Evet, merhabalar. Şu an bir canlı yayın denemesi yapıyoruz arkadaşlar. Size bu canlı yayın denemesinde hem bir ses testi Sokakta Sabah hem de güzel bir şey göstermek istiyorum. Bunu bize Sadık yaptı. Şu an gördüğünüz şeyi arkadaşlar. Bu bir bastonluk. Bakın bastonumuzu buraya dayıyoruz. Bu bastonumuz sayesinde bastonlarımız ayakta kalabiliyor. Nasıl bir şey? Parmaklıklardan oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 4 tane küçük, 5, 6, 2 tane de büyük var. Bu büyüklere V-Walk tarzı büyük bastonları koymak için. Küçük yerlerde bir böyle demir parmaklık gibi düşün ama araları dar. Bunun içine bastonumuzu yukarıdan getirip koyduğumuz zaman bastonumuz doğrudan oraya oturmuş oluyor. Böylelikle misafirlerimiz GETEM'e gelirlerse bu bastonu görebiliyorlar. Bu arada GETEM'in önündeki şeyleri de göstermiş olayım gelmişken. Şu an burada gördüğünüz şeyler arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Haritalar. Şöyle biraz uzaklaşırsam görürüm. Burada hem Kuzey Kampüs'ün hem Güney Kampüsümüzün haritaları yer alıyor. GETEM'de bulunan şeylerden bir tanesi bu. Burada da bizim güzel bir İstanbul'un haritası var. Trafik zamanında vermişti bize. Tüm ilçelerinin haritası yer alıyor. Arkadaşlar mesela burada bir diyor adalar var. Adaların yeri bütün İstanbul'daki ilçeler buraya göre sıralanıyor deyip böyle bir deneme yayın yapmış olalım. Bunu da sonradan sonlandıralım. Acaba bunun bakalım. Bakalım. Buna tabii nereden paylaşıyor? Live diyelim. Evet.